Evet. Şimdi zeka oyunları diyoruz. Bir takım materyaller vardı. Eski dönemlere gittiğimizde özellikle küçük yaşlardan itibaren ilk tanıştığımız şeylerden bir tanesi abaküslerdi. E, dolayısıyla artık teknoloji ilerledi. Dünya inanılmaz hızlı bir şekilde değişmeye başladı.
Evet.
E, dolayısıyla hayatımıza dahil olan materyaller ve bir takım uygulama teknikleri de değişti tabii ki. E, çocuğumuz süper zekaya sahip olabilir. Her çocuk süper zekaya sahip olabilir diyoruz ama bunlar da önemli etmenler galiba. E, geçmişten bu yana neler değişti? Hayatımıza neler dahil oldu? Anne babalar özellikle nelere dikkat etmesi gerekiyor? E, biraz bunlardan bahsedelim isterseniz.
Tabii. Mesela bunların en başında aslında e, zihinsel matematik oyunu e, geliyor ki abaküs dediniz, Soroban e, eğitimi, Soroban boncukları, diğer adıyla e, abaküs denilen bir sistem. Aslında bu bir zihin sporudur. Bir zeka oyunudur.
Evet.
E, zeka oyunun içinde dahildir bunlar. Ve e, bunu birçok kişi bugüne kadar hep bir matematik eğitimi gibi algıladı ama biz hep şunu ısrarla söyledik. Bu bir zihinsel